Geçen şeye gittim. Bir cemiyete gittim. İki senedir orada bir dalgalanma. Çağırdım idarecileri. Fikirlerini aldım. İstişare yaptım. Size bir baş, emir lazım. Fikirlerinizi beyan edin. Dinledim. Daha çok fikirlerin toplandığı birisini de ne yaptım? Emir tayin ettim. Gittim tebliğ ettim. Kürsüde tebliğ ettim. Konuştum. Dedim ki emiriniz bu adamdır. Oradan birisi çıktı, biz, ben kabul etmiyorum. Öbürü çıktı, ben. İster kabul edin, ister etmeyin. Bitmiştir iş. Çocuğu oyuncağı değil. Başınızın çaresine bakın. Başınızın çaresine bakın. Burası çocuk oyuncağı mı? Sen emiri, umumi emiri tanıyorsan onun tayin ettiği adamı da tanıyacaksın. Yoksa kendini şu cemaatin dışında bulur. Kimseye de İslam'a minneti yok. Bu hareket yerine oturmuştur. Ha, kabul edenlerle devam ederiz. Kabul etmeyenler kendilerini nerede bulursa bulsunlar. İtaat, itaat şart. Cemaat, caminin idarecilerine itaat edecek. Caminin idarecileri de bölge emirine itaat edecek. Bölge emiri de umumi emire itaat edecektir. Bu Allah'ın emridir. Ha, bunların yanlışlıkları olmaz mı? Olur. Onun da haddini getirmiş. Ne diyor Kur'an? O itaat ayetinde diyor ki فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ. Eğer siz, sizler arasında bir ihtilaf çıkarsa, cemaat arasında çıkabilir, ce cemaatle emir arasında çıkabilir, emirle bölge emir arasında çıkabilir, bölge emirleriyle umumi emir arasında çıkabilir. Ne olacak? Dipte köşede konuşma yok. فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ. Onu Allah'a, peygamberine götüreceksiniz. Allah'ın kitabı burada. Bir hadise olur. Allah'ın kitabı var ya. Taraflar dinlenir. Yazılır, çizilir. Allah'ın kitabındaki hüküm ne, neyse o uygulanır.